Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Atları seven arkadaşlar özellikle Bolu Özkan At Çiftliği'ndeyiz.
Ah. Ben erkeğe bineceğim eğer ya.
He, ona bin.
Sen de tımarlı olmak
Maşallah bin kere.
Görüyor musun bana beyaz?
Adamsın. Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun İsmail abi? Ha, oynuyor.
Tokat oyun havası yapıyor. Tokat oyun havası.
<laughs> Hani oğlum? Hani? Gördün mü inacı?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şöyle dur. Yavaş, mesela yavaş. Oh. Evet. Evet arkadaşlar, bacanak şöyle yaklaş, az bir şey yaklaş şuraya. Şuraya yaklaş. Heh. Az daha yaklaş. Ortaya doğru. Hasan, gel sen binsene.
He, bu atsamış. Tamam, atsamış bu. Bu at atsamış. Şey yapıyor. Hı hı. Yok yok. Dişi senin at. Atsamış. Gitme gitme Erol. Erol. Evet Mehmet. 600 kişi şu anda Mehmet. Yaklaş Erol, az yaklaş. Heh. Hı. Bak gördün mü? Bak. Atsamış bu değil mi? He he.
Sen de abi atını sür. Abi.
He he.
Abi atını sür. Yan yana getirmeyin atları. Isıtın ağır ağır. Devam et.
Ümit.
Efendim sonra. Neredesin abi şimdi?
Şu anda Özkan Bolu At Çiftliği'ndeyiz kardeşim. Yalnız şu atsamış.
Evet. Ne yapıyor bu, ne yapıyor?
Bu onu anladı, hissetti bu.
Evet abi, videosunu çek abi. Sen ne videolar? Video çek, paylaşıyor. Kemal abi senin at konuşmuyor ya.
He?
Oynamaya.
Bugün bilmiyorum.
Cevher konuşuyor burada, Cevher.
Benim rüzgarın yanında dur hala. Şey Hasan gitme hele. Sen de burada dur bacanak, dördünüzü bir çekeyim. Ha sen burada dur. Fazla yaklaştırma Hasan. Aha. Bu atsamış iyice. Evet. Gitmeseydin Hasan.
Şey kanka bunu benim ata şey yapsana, koklatsana götünü. Koklatsana. Heh. Götünü dön koklasın. Götünü dön götünü. Götünü dön. Dön dön götünü dön. Dönsene bacanak lan. Heh. Heh. Az daha yaklaş. Az daha yaklaş. Az daha yaklaş. Çok harikasın. Harikasın, yaklaş. Bari bir şey yapamıyor, koklasın bari. <laughs>
Kuyuyla at çekmişler galiba dayıcım.
Lan yok, o görmediği için ilk defa öyle yapıyor. Aynı rüzgar da öyle. Yaklaşamadın ki bacanak.
Ya kaçın ben yanaşayım ya.
Yok, senin at önemli değil. Bu at şu anda şey yapıyor yani.
Güzellik konusunda mı diyorum?
Atsamış. Atsamış bu. Bak ona hır hır yapıyor, buna bir şey demiyor. Yaklaşsana bacana, arasını döndürsene. Ama arasını döndüreceksin yavrum. Heh, heh, heh. Heh, heh, heh. Ha, heh. Metin. Bana şöyle arasını benim at koklarken bir video çeksene. Dönder bacanak dönder. Gitme hele lan. Gel gel.
Devam edelim. Ay, bunu vermediler bana.
Tamam buna bineceğim.
Bunu verdiler ya.
İsmail abi.
Efendim canım.
Senin attığın gün soğudu bu ya.
Yok yok, az önce duman etti ortalığı.
Ne yaptı?
Görsen mi? Ha, şey Erol, arasını yavaşla bir video çeksin sen Mehmet. Onu ben YouTube'da paylaşacağım. Gel. Ümit. Şu ata sen mi şu benim ata arasını yaklaştırsana atı.
Şuna.
He he.
Şuna mı?
He. Sadece benim at koklayacak. Başka bir şey yok. Hadi. Ümit hadi, onu ben alıp özellikle paylaşacağım.
Aha videoda canlı arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Heh, arkasını şey Ümit arkasını.
Arkasına nasıl yanacak abi?
Atın arkasını döneceksin ya. Önünü değil arkasını.
Dur abi.
Heh, arkasını döneceksin. Öyle yapmıyor arkasını dönersen.
Tekme atar belki.
Yok yok. Bu da atmıyor ya. Dönsene sen.
Belli olmaz, o yüzden diyorum.
Atmaz atmaz. Döndürsene bacanak. Arkasını döndersene arkasını. Arkasını döndür. Heh. Heh. Döndür döndür döndür. Yaklaştır. Koklasın yaklaştır. Yaklaştır biraz daha. Yaklaştır. Yaklaştır. Heh. Ha. Yaklaştır. Heh. Yaklaştır yaklaştır olmadı. Dur. Dur.
Dikkat et abi.
He?
Dikkat et, dikkat.
Yaklaştıramadın ki yavrum ya.
Yanaşmıyor abi.
Elinle yaklaştırabiliyor musun? Ne? Ne kız? Ne kız ne?
Yol istiyor kelata, yol yol.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Elinle yaklaştır gülüm ya. Heh. Önünü değil. Heh. Önünü değil. Heh. Ha, aynen o şekil. Heh.
Dur hele, dur.
Heh. Heh. Ha.
Gördün mü sonra?
Aha.
Tam bağlı oldu.
Evet.
Aynen abi.
Sıkıntı yok ya.
Dayı videolarda gibi artık ters çeviriyor abi.
Dur devam edelim dayı.
Atını ters çeviriyor acaba. <laughs>
Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Anne benden olduğunu.
Çektin değil mi tam orayı? Tamam. Efendim. Evet arkadaşlar. Çiftliğin ireisi geliyor, ireisi. <laughs> Maşallah, maşallah. Kanka atların bugün hepsi de güzel lan.
Evet, evet. Kanka senin şu at atsamış, aha şu at. Aha şu gır.
Nasıl aksamış?
Atsamış, atsamış istiyor.
Erkek var abi.
He.
Dikkat edeceğiz. Yanaşmayacağız.
Evet. Şey yapıyor.
Senin enişte atmak bilemez.
E?
Enişte at bilemez.
Bir, asıl bir ele salak göründüğüne bakma ha. Salak göründüğüne bakma. Aha görürsün.
Ata binemeye daha ya.
He. Vallahi bak öyle salak göründüğüne bakma onun.
Hadi gidelim yavaştan. Yerler çok kayıyor.
Evet İsmail abiciğim.
Haydi abi.
Metin. Şey Mehmet. Ya karıştırıyorum babanın isminle seni ya. Sen tut da şuna ben bineyim bak.
Benim Merve'ne kadar gidelim sen dönersin.
Rüzgara.
Enerji nasıl Ümit? Ha?
Kanka.
Ha?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Maşallah oynuyor.
Teker teker yerinde sayar. Ümit aslısın kopyası. Ha?
Aynen öyle. Bir şey olsa.
Sıcak bembeyaz, kar beyaz yapar. Atları gördün mü deli?
Evet.
Kolay gelsin. Aferin oğlum. Kısa tut, kısa. Kısa tut, geri gider. Abi sen git. Abi sen git. Evet. Vur Ümit ayaklarını. Vur. Heh, aynen. Dizginleri kısa tut abi. Her zaman. Haydi Osman abi.
Haydi haydi. Metin vurur sen. Yavaş abi.
Abi bitir o. Ay manyak Ümit. Yapmayalım hadi. Ha? Kuyruğa bak Osman abi. Yavaş yavaş. Yukarıda kayamaz. Dur. Osman abi nasıl? Harika. Bak beyaz ata bir bak. <laughs> Ümit nasıl? At isteyene ver. Ha? Evet. <laughs> İki elinden Hasan, elinden olmaz. İki elinden, ayaklar önde. Bak kaçırır bizdeki atla. Her gün çalışıyor. Yatmıyor. Dikkat et. İki elinden her zaman. Elle aşağıda, ayaklar önde. Ha, dikkatli olun. Güçlüdürler yani. Haydi çıkar. Buraya çekiversen ondan sonra. Osman abi haydi. Vur ayakları, vur. Vur. Haydi. Vur. Vur. Haydi.
Çekme Hasan, dikkat et. Nasıl?
Çok güzel.
Oynak değil mi?
Abi önden çıkın. Ben
Hadi çıkalım. Hadi gidelim Summani abi. İpi ne yapacağım? İpi çıkar.
Hadi.
Haydi gidelim. Sen kendi telefonlarına safari diye çekiverdim hemen.
Çıkarken de çek bizi.
Nasıl Ümit?
Lan.
Ha?
İsmail ya.
Bak bu ama bak. Gördün mü? Keyif.
Çıkış videomuzu alıyorlar mı özellikle?
Alıyoruz alıyoruz. Safari'yle paylaşacağım.
Kanka benim paylaştığımı gördün mü sen?
Gördüm gördüm. Etiketledim ya.
Güzel olmuş mu?
Olmuş çok güzel.
Bayrak hele.
Bayrak da güzel. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Kardeşim benim arabada eldivenler var. Verir misin ya? Açık açık araba.
Ümit yavaş yavaş.
Önde,
Haydi Summani abi hızlı. Haydi haydi haydi. Haydi. İki saat ilk defa onları yerine bizim atlar şey yapalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Aşağıdan Summani abi sağdan gidelim.
Ben eldiven alacağım kanka siz gelin.
Video çekiyoruz ya.
He.
Sağdan bir gidelim.
Ay sağ ol kardeşim.
Devam et abi, sen devam et. Önden.
Haydin Allah'a ısmarladık.
Murat abi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bak bu sahalarda.
Bak bak. Islandım yavaş yavaş gel.
Ay sağ ol Mehmet'im. Harikasınız Özkan At Çiftliği, harikasınız.
Hasan, bizdeki atlar sağ sol yapar tek elde. Yatıp ayaklarını tutarsan iyi şimdi. Gençler düşer inşallah.
Ya Allah bak sana bir şey söyleyeyim mi? Senden benden iyi biliyor kanka. Bak öyle bağla bağla. Salak öyle ama.
Ya ayakla boş değil mi? Abi
He, o mahsus öyle yapıyor. Düşersem diyor sürüme.
Sağa gidiyor, sola gidiyor. Ağzını gördün mü? Aferin ya. Nasıl? Gözde.
Kanka üstüne bindim rahat böyle olacak bak. Aynı bak. Şu anda var ya harika gidiyoruz ha. Kanka şöyle yan yana giderken bir video olsa abi. Ama Ümit'in çekmesi lazım bizi.
Aa, rodeo yapacak.
<coughs> He?
Rodeo yapacak. Ümit video çekebiliyor musun video? O da yatıyormuş 4 ayda düzeli.
Sonra düzelir. İşte sessizleştir, yavaşlat. İşte. Sakin oğlum. Sakin. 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 Çok asılma geliyor. Rüzgar. Ne haber? Ne haber Rüzgar? Ha? Ne güzel. Tabii.
Rüzgar getirmeseydim ona binerdim ha.
İyi gelelim abi.
Eyvallah kardeşim.
Ben korktuğum adama at veremem abi. Acemiye veririm, biniciye de veririm, ara biniciye at veremem. Ben de en büyük problem.
Aynen. İnsan.
Korkuyor, anladın mı?
Evet.
Ne yapacağımı bilemem.
Aynen öyle kanka.
Kıskandığımdan değil, adama bir şey olur.
Aynen öyle kardeş. Hop Ümit.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah benim oğluma.
İsmail bunu YouTube'dan izliyorsun sonra ha bu videoyu. YouTube'da bu video.
Tamam tamam.
Sol sol.
Bak bu da oynamaya başladı ha.
Atlar gidiyor ya.
Aha. Anam Rüzgar oturuyor.
<laughs>